Evet, bugün G T A'yı tüm kurallara uyarak oynayacağım. Hadi bakalım, günaydın. Güzel bir ayakkabı yok. Ah, şunu giyelim. Şu güzel gibi. Evet, sadece ayakkabı değiştirdik. Hemen dışarıya bakalım, güneş doğmuş mu? Maşallah, havaya bakalım. Bakalım neler var. Bu ne oğlum? Evet, Franklin'le. Hatta dur lan, benim garajımda güzel bir araba olması gerekmiyor, evet. Şöyle Franklin'le. Wow. Hemen şöyle bir kuaföre gidelim değil mi? Saç baş, saç baş kestirelim. Buradan dönelim hemen. Bütün kırmızı ışıklara da uyacağız. Evet, hemen önümüzde bir kırmızı ışık var. Böyle oynayacağız oyunu. Hadi be. on saattir bekliyorum. on iki oldu ve tamamdır. Şurada U F O var lan. U F O çakılmış oraya. Ama grafik modu cidden çok güzel duruyor. Kırmızı ışık ya. Uf. Sönmek bilmiyor şu ışıklar. Oha, şu arabaya bak lan. Ulan bak. Şu anda kurallara uyarak oynamıyor olsaydım onu net alırdım ya. Gitme. Gitme. Benim ol. Gitti vallahi. Gideceğimiz yere geldik. Evet, arabayı park etmek de önemli. Şöyle paralel. Paralel. İşte böyle ya. G T A böyle de oynanabiliyor arkadaşlar. Evet, hemen girip ben çıkıyorum. Hemen gösteriyorum. Ya çok dalga geçmeyin bence ya. Franklin şimdi kafası üşüyordur. Neyse. Kırmızı ışın. Ama şu kırmızı ışına. Hadi be. Aptal gerizekalı. Bilen yerlerden park edelim. Abi ben hız trenine binmek. Oo, hadi bakalım. Gerici başladık ha. O, o geldi, o yer geldi. O korkunç yer. Burun. Aa! Döndürme öyle. Öyle döndürme. Neyse tamam, çok kendimi kaptırdım. Oo. Abi efsaneydi biliyor musun? on beş T L'mizi de verdik. Ve yürü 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 gidiyoruz. E, bisiklet şeyi vardı. Or- oradan bisiklet alsak mı? Bisepslere bak lan. Abi karın kasların çok iyi. Kaç oldu?
yirmi dokuz, otuz, otuz bir.
Aferin. Sen de mi biceps geliştiriyorsun? Ha yok, triceps. Aferin aferin. Triceps ve göğüs ha. Aferin. Kaç oldu? doksan sekiz bin. Ya ebes. Vay canına, kamerayı çıkar, kamerayı çıkar. Abi dur abi. Abi bisikletin çok güzel de ödünç alabilir miyim? Tamam ver. Ve çok mutlu.
Burada. Abo. Dun dun. Aa. Ben niye bisiklet süremiyorum? Abi çık abi. Mal. Evet, bisiklet sürebileceğim yer orası. Orada zevkle sürerim. Pardon abi, pardon. İşte budur. Lan lan lan. Gerizekalı. Franklin. Bas. Lan oğlum düşüyorduk az kalsın. İşte bu. İşte bu. Alıştım Franklin, değil mi? Ulan bir düzgün sür artık. Yeter lan sizden çektiğim.